Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Car Simulator 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber yeni bir araba alacağız. Geçen de 3. günde araba almıştık. Bu sefer de 5. 7. günde araba alıyoruz. 9. günde de yeni ev çıkıyor. Yani 14. öyle öyle gidiyor. Hepsine bakacağız. Şimdi ben bu arabayı alayım abi. Eğerliymiş arabanın ismi. Yarın da şey geliyor zaten. Nerede abi burada? Nerede? Bir ileri daha gidelim. Bu. Gel abi. Şu açıyı kapatayım direkt. Reklam çıkmasın. Çıkmasın da reklam bari bir. Evet. Evet, yeni arabamızı aldık. Daha bir sürü videolar gelir, haberiniz olsun yani. Evet. Abu, abu, abu. Şöyle göstereyim arabanın içini abi sizlere. Düğmeyi göstererek. Şöyle. Bence güzel yani araba. Şöyle. Arka koltuğa binelim. Arka koltukta bir şey yok ya. Bagajı bence gayet normal. Bagajı zaten yeter. Yeter de artar bize. Uf, şuraya bak. Motor gerçekçi gibi durmuyor ama neyse. Evet, şimdi dinleyin. Şöyle size böyle farları da göstereyim. Ön farı, ışık, işte böyle fren de böyle. Şöyle sağ farı bakayım. Sol farı. Işığı da yakalım. Öyle. Fren zaten bu şekilde. Şöyle. Fren de zaten o şekilde. Evet. Bir bakalım, sürüş testi yapacağız ilk başta. Ondan sonra drift testi ve durma testi yapacağız. Ben bu trafiği kapattım mı bakayım? İyi, kapalı.
Bas abi. Gaza basıyorum direkt. Öğrenemeyeceğiz gibi geliyor ama. Öğreniriz bence ama. Ya öğrenemeyiz yok abi. Ben bunu çekeriz mi koyak mı? Ben bir bunu bir şey yapayım ya. Hazır paramız da varken plakayı falan ayarlayalım. Plakayı falan ayarlayalım biz. Evet, şimdi geldik plakaya. Gel abi. Klavye bir zahmet çıkarsa. MC olmuyor neyse. Al MC koyalım o zaman. Sığmadı mecbur. Şöyle yapalım. Evet. Bu yarış arabası gibi duruyor ya. En aşağı indirek bunu tamamen. Ay, bir tık aşağı, bir tık yukarı için çok koymuşlar. Bir de bunu nasıl yapalım? Hangisini alalım dostum? Şunu alsak daha mantıklı duruyor. Şunu alayım. Lastiklerimizi değiştirelim. Oo, bak bu güzel. Başka kapı. Kapıya gerek yok. Ama biz sabit hızını bir öğren böyle bakalım. Şey yapmayalım. Direkt şey yap dedik bir ara. Geçenki videoda. Ben bir de bunu boyattıralım. Boyasını değiştirelim. Cemre. Hah. Kendine geldin şükür. Bekle dur. Şöyle. Zaten beklemeye de gerek yok. Tamam. Şimdi arabayı boyayalım. Hangi renge boyasak? Adamlar bunu boyamış. Pembe yapıyorlarmış hızlı. Bak bu renk yakıştı bence. Aldım. Drift zaten her zamanki gibi siyah olmalı. Lastik rengimiz siyah mı olsa? Bunu kırmızı yapalım. Cam rengisi. Cam rengi gerek yok. Tamam.
Tamam, bu kadarmış. Daha yapmaya gerek yok zaten. Ses yerine gitmeyin bir zahmet. Tamamdır. Bu arada arabayı hiçbir şekilde güçlendirmedim bu arada. Maksimum hızla çünkü. Şimdi biz bir şeye gidelim. Buradan benzin bidonunu aldık. İyi hızlıymış ha bu. İyi gidiyor, iyi, iyi. Hızlanmasaydım keşke ya. Neyse, hazır polisten kaçış yapıyoruz arkadaşlar. Neyse, polis bizi yakalayamaz, umurumda değil. Hızını öğrenecektik diyecektik. Polis yüzünden başımıza bela çıktı. Geliyor peşimizde. Peşimizde değil. Ne yapmamız lazım? Bunu yapmak lazım tabii. Hayır hayır hayır. Hayır hayır hayır. Geliyor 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 yakınlarda. Sıçtık sıçtık sıçtık. Hayır hayır. Gelme gelme gelme. Tamamdır. Oh, kurtulduk kurtulduk. Hızını gösterecektik de polis yüzünden kaçış yaptık işte bildiğiniz, neyse. Yukarıda buradan yaparız biz de. Ben de zaten hızlı gidecektim, gerek kalmadı. Reklam çıkma artık ya. Mal mal reklamlar çıkıyor. Arabayı da güçlendirmedim. Arabanın şeyini çoğalttırmadım. Bir sonraki videoda çoğaltırım onu, bilmiyorum. Bakacağız. Veya bu videoda da olabilir. Şimdi. Bu araba biraz kirlenmiş ama neyse. Neyse. Sürek ya biz. Bakalım maksimum kaç hız gidiyormuş. Öğreniriz şimdi. İyi izleyin şimdi. 210, 220, 230, 240. Ha, sonra düşme düşme. Düştün düşeceksin ya.
Hadi buradan başla bari. 250 gider ya bu. Hadi. Hadi be. 250 gidersin bari. 250 yap bari ya. İstemiyorum büyük ihtimalle. Ya ben biraz fazla mı şey yapıyorum ya? Bilmiyorum. Hadi. Full diyeceğim direkt. 245'i gördük. 245. Ekrana koydum. Zaten görürsünüz. Sağa koydum, sağa bir yere koydum işte. Maksimum 245 değil ama devamı da var şimdi bunun. Gitmek istemiyor. Zorlamak istemiyor kendisini. Yani zorluyorum ama istiyor büyük ihtimalle. 245'ten sonrasını göremedim. Görecektik ama yani görsek. Hadi. Hadi. Hadi be ablacığım. Hadi be abi. Zorla kendini, zorla kendini, zorla. Hiç yorma. Zorla, zorla, zorla. Boş ver, boş, boş olmaz, bir şey olmaz. Zorla, zorla, zorla. 45. 250. 249'u gördük. Maksimum 250 gider abi bu. 250'yi gördüm ben. Göreceğim. 49'u gördük. 249, ay 200 diyorum ya, 140, 200 aynen. 249 gördüm. Ben saatte ekranda koydum. Maksimum 250 gidiyor. Yeşilden anladım şeyi. Şuraya, değil mi? Daha demin şimdi sarı oldu. Yani görüyorsunuz. Neyse ya, tamam. 250 gitmesi güzel. Tamam bence. Bir de bunu güçlendireceğiz. O var. Bir de öyle bakalım. Ne kadar gidiyor maksimum. Bunun benzini de ne kadar çabuk bitiyormuş ya. Çok yiyor benzin. Benzini yaktık, tamam. Ay benzin diyorum. Hızını öğrendik. 250 maksimum.
Şimdi gidelim. Arabayı güçlendirip bir de öyle deneyek. Ne kadar hızlı gidiyor. Hatta onu bu videoda değil, bunu bir sonraki videoda çekeyim bence. Daha mantıklı olur çünkü şey yapmayayım. Şimdi ben bunu bir yerde park etmem lazım. Benim bunu bir yerde park edip bir şey yapmam gerek. Bura olur mu? Şöyle. Tamam yeter ya. Şöyle birazcık da geri geçeriz. Birazcık da geri. Tamam. Farlarımızı yapalım şöyle. Hah. Tamam şunu şöyle bir ayarlayayım. Zaten bunu ben şey yapmayacağım. Hadi. Evet. Böyle olmalıdır. Nasıl yakınlaştırıyorduk? Şöyle. Oynamayı unutmuşum neredeyse. Evet arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsindir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Mutlaka yeni videolar gelecektir. Bunun devamını istiyorsanız da yani bunu güçlendirip bu sefer de güçlendireceğim. Yani T kaç yaparım bilmiyorum. T6 yaparsam T6 haline gelir. Onu da söyleyeyim. T6 halinde şey yaparsam eğer, bunu T6'sını alırsam eğer, yani güçlendirirsem T6 yaparsam T6 ile beraber şey yapacağım zaten. Çekeceğim. Ondan söyleyeyim. Yani gelecek videosu. İstiyorsanız istemiyorsanız zaten çektim. Yani onu da söyleyeyim. Ben kendim çekerim herhalde. Bilmiyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Kendinize çok çok iyi bakın. Araba bence gayet güzel ama idare eder. Güzel yani. Arabanın kirli olması benim hoşuma gitmedi. Niye ben de bilmiyorum. Herhalde sanat eseri galiba. Neyse. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.